Ankara'daki yarışta AK Parti'nin saha çalışmasını ekranlara getirmiştik. Şimdi sıra C H P'de. Parola kimseyle kavga etmeden yapacaklarını anlatmak. Seçim programlarını yapan Ankara İl Başkanlığı sahada da adayların hemen yanı başında.
Cumhuriyet Halk Partisi e, bu sefer gündemi belirleyen parti olarak alanda ortaya çıkıyor.
Kapatacağız.
Sizlerden daha iyi refah bekliyoruz. Kesim bekliyoruz.
İşte ama dediğim gibi şimdi ama direksiyonu da vereceksiniz.
Yani efendim.
Adaylar sahada seçmeni ikna turunda her parti seçim beyannamesini açıkladı. Şimdi sıra onları vatandaşa anlatmakta.
Ankara'nın her yerinde şu gördüğünüz gruplarla birlikte sahadayız.
Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim.
Yaşanacak bir Türkiye sloganıyla indi Cumhuriyet Halk Partisi sahalara. İl başkanlıkları her bir aday için mahalle mahalle, sokak sokak program hazırladı. Ve onlar şimdi seçmenden oy istemek için sokaklarda.
Görmedim, kusura bakmayın. Nasılsınız?
Adnan Keskin, C H P Ankara İl Başkanı, başkentin adayları o ve ekibinin hazırladığı programa tabi.
Programa burada genel başkan yardımcısı olması, milletvekili olması, milletvekili adayı olması bizim için hiç fark etmiyor. Ankara İl Örgütü programını yapıyor. O programla birlikte halka temas çalışmalarını. Biz zaten yaklaşık bir aydır sahadayız.
Keskin her bir adayla yakından ilgileniyor, sahada onların yanında yer alıyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ali Koç da onlardan biri.
Cadde cadde, sokak sokak, pazar pazar bir iş bölümü olarak çalışıyoruz. Yani bütün işlerimi gece saat <laughs> ondan sonra yapıyorum ya da sabah çok erken yapıyorum genel merkezde. Onun dışında il başkanlığımızın yaptığı programa harfiyen uyuyorum.
Tüm partiler gibi C H P'nin de önem verdiği konulardan biri esnaf ziyareti. Çünkü şikayetlerin ve taleplerin toplandığı kritik noktalardan biri işyerleri.
Kolay gelsin. Buradaki en büyük sıkıntı bu katkı payları konusunda eczacıyla vatandaşı karşı karşıya bırakmak.
Sokakta ayaküstü sohbet de önemli.
Ne kadar borcum var?
Vallahi kırk milyar para borcum var.
Hiç sorma. Hiç sorma.
Onu da işim yok. Kağıt toplayarak ödüyorum.
C H P'nin sahadaki en önemli kozuysa seçim beyannamesi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahada en güçlü olduğu nokta seçim bildirgesi. Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem seçim bildirgesi konusunda herkese fark attı.